<laughs> Ne bakıyorsun lan?
<laughs> Ne zaman başladı?
Hadi başla.
Evet. Hemen biz arkadaşlar evet. Şu an evdeyim, konuşamadım. Şimdi yer göstereceğim size. Gelin. Dur. Şimdi
Vay canına.
arkadaşlar bunu kapatayım. Bakın arkadaşlar, duvarda bir kırık var.
<coughs> Ve de çok kötü kokuyor.
Arkadaşlar çok kötü kokuyor. Kokuyor almamız gerekiyor. Bakın mutfağın borusunu söktüler. Çok büyük bir bu odalar.
Umut çık şu odadan. Çık. Kapat şu ışığı da kapat, dur.
Gördüğünüz gibi kötüydü. Odama girelim. Kameraman yana döndürsene. Göster göster sen de mutfak senin video çekiyorum diyeceksin.
Zaten videodaydım. Bunu dediğinde.
Hemen dediğimi yap hadi kapat. Dediğimi.
Ya hadi Umut, bugünlük vlog işte. Sen ne yapıyorsan onu çekiyorum. Arabayla oyun oynuyorsun, evet.
Bir kapatsana videoyu, ben arabayla oynuyorum sonra sen fark et.
Şu an videodayım. Evet arkadaşlar, şu an Umut'un kanalını ele geçirdim. Ve bu öf, çok kötü kokuyor ya. Arkadaşlar cam açık mı diye kontrol etmeye geldim. Camımız açık.
Demek ki benim kanalımı çalmak değil mi?
Çık çık tamam. Bir daha çalmayacağım. Tamam.
Ver o telefonu. Dur ben, sen benim kanalımı çalmışsın, kapat. Kapat deyince kapatmıyorsun işte, buna sinir oluyorum. Kapat. Şeyler mi?
La yok oğlum, boş ver, kanalını çalma. La yürü hadi yürü. La yürü, yatmaya gidiyoruz, yürü. Yatmaya gidiyoruz.
Ne takip ediyorsun? Niye telefon böyle çekiyorsun?
Umut yürü.
Ne oldu? Ne yapıyorsun Allah?
Bağırma. <laughs> Hadi yürü yatmaya.
Niye telefon elinde?
Yatmaya çünkü.
Telefon niye elinde böyle çekiyorsun?
O da koktuğu için burada yatacağız. Değil mi lan?
Eren, video mu çekiyorsun?
Evet.
Puh. Niye benden habersiz çekiyorsun?
Senden habersiz değil, yalan söyleme. Komik bir şey yap da.
Ya bilmiyordum. Bil...
Tam
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Ya Allah. Allah'a bak.
Anam.
Yiyorsa vur lan. Yiyorsa vur.
Vurursam bak kamera gider.
Hadi vur bana ne vur. Yiyorsa vur.